Arkadaşlar bugün yeni güncellemeyi inceliyoruz. O zaman uzatmadan geçelim. Gördüğünüz gibi PKXD'ye girdiğimizde böyle bir ekran çıktı karşımıza. Zaten spoilerini görmüştüm ama şu kızı çok beğendim. Saçını falan da. PKXD'nin sesi de değişmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama ben şimdilik kısmak istiyorum. Çünkü genelde de sesi kısık oynuyorum. Arkadaşlar bakın çok güzel olmuş. Yani şu yerler falan Minecraft gibi olmuş ama bence gayet güzel yapmış. Bu arada admin özür paketi göndermiş sanırım, görmüştüm. <clears throat> Hemen bakalım özür paketimize. Evet, rahatsızlık için özür dileriz. Gördüğünüz gibi özür paketi yollamış. Çok teşekkürler admine buradan. 25 elmas. Güzel şeyler verdi bence. Evet. Şimdi birazdan bakacağım mağazaya, dükkana. İlk önce etrafı gezmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada duran şey değişmiş ve gayet güzel. Ve bu arada yeni evler falan gelmiş. Aa, yeni evin içine bakalım arkadaşlar hemen. Bir dakika şöyle girelim. Oha, çok güzel. Bu yeni ev değil bu. Bu ev bile değil. Aa, parkur gibi bir şey. Bir hediye falan mı veriyor ki admin? Keşke verse. Deneyelim. Bayağı bir çıktım ama devamını getiremedim. Dijital kedi. Yeni pet pot gelmiş, evet. Bu arada hemen şuraya da bakalım. Wow. Çok güzel olmuş. Bu ne peki? Baksanıza etrafta gökkuşakları var. Gökkuşağı. Neyse hemen mağazaya girip hediyelerimizi de alalım. Hediyeleri aldıktan sonra gezeriz mağazada. O zaman mağazaya geçelim. Evet, ben şu kutuyu gerçekten çok merak ediyorum. İnşallah bana saç çıkar, var ya çıldırırım. Neyse ilk önce bunu bir çevirelim. Bakalım ne çıkacak. 100 elmas çıkıyordu az daha ama bu çıktı. Olsun, tamam. Şimdi hemen reklam izleyelim. Ve reklamımızı izleyip geldim. Bakalım bu sefer ne çıkacak. 25 elmas çıksaydı ya da 40 bin lira çıksaydı çok mutlu olurdum ama çıkmadı, olsun. Şimdi gelelim buna. İnşallah saç çıkar. Çok istiyorum saçı. Ya da paten de olur, fark etmez. Hatta bu kıyafetlerden hangisi olursa olsun ama lütfen ya.
Aslında çok kötü olan bir şey yok ama ben şu eşyalardan hiç istemiyorum. 15 elmas çıksa daha iyi eşyalar yerine. Şu saç çıkarsa çıldırırım. O zaman hemen reklam izleyip geliyorum. Ve reklamımızı izleyip geldim. Şimdi vermesi gerekiyor. Kıyafet verdi, olsun, berbat bir şey değil. O zaman ben artık dükkanı gezmeye başlayacağım arkadaşlar. Bakalım admin neler koymuş. Yeni ev koymuş. <clears throat> Bu ev gayet güzel ama bence bu kadar paraya değmez diye düşünüyorum. Ama eğer beğendiyseniz almanızı tavsiye ederim. Tabii para yatırabiliyorsanız. Yeni petler gelmiş. Bir tanesi 6, gerçek 6 lira. Ama burada 60 bin liraya falan var. Ben bunları alırım bu arada. 250 lira. Peki saçı bana uyuyor mu? <gasps> Çok yakıştı. Patenleri bir ayrı güzel bu arada. Ben bunu da alabilirim. <coughs> Ama bilmiyorum yani. Belki 1000 elmas olunca alabilirim. Çok güzel de. İşte ben bunu alabilirim arkadaşlar. Ama 97 liraya bence değmez. Bu zaten elmas olunca ben buna elmas biriktiririm çok istersem. Ya da kutudan çıkmasını beklerim. İnşallah admin daha çok şey getirmiştir. Çünkü ben daha çok şeyler görmek istiyorum. Vay. Bakalım. Bu <clears throat> ben bunun saçını çok sevmiyorum. Aslında güzelmiş. Ama ben almam arkadaşlar. Bunun saçı olsaydı bunu alırdım. Ama olsun, sorun yok. Admin böyle bir şey getirmiş. İnanmıyorum. Çok güzel. Değil aslında ama öyle işte. Bunun kıyafeti falan, of, ben bunu alırım. Bu arada alırım. İnşallah. 60 bin lira. Garip bir şey, bunu almak istemiyorum ama belki alabilirim. <gasps> Bunu almak istiyorum işte. O zaman bunu alalım. Tamam. Çok istiyordum çünkü bende yoktu. Aslında çok da istemiyordum ama işte. <laughs> Bu arada bedava yazmıyor artık. Ha, yeni yazıyor da. Bu kadar mı? İnşallah bu kadar. Wednesday gelmiş. Ben bunu almam diye düşünüyorum. Neden bu kadar garip yani? Wednesday farklı gelecekti. Neden böyle geldi? Bilmiyorum ama inşallah admin daha çok şey koymuştur, yoksa gezemeyeceğim yani. Heyecanlanıyorum. Almam bu arada ben bunu.
<clears throat> Ve evet. Başka bir şey getirmemiş anladığım kadarıyla. Yani bu şekilde gezdiğimiz gibi bir tane bir şey aldım. Ama bunları da muhtemelen alırım arkadaşlar. Ben bunu alırım. Ama işte bunlardan çıkabilir. O yüzden almayacağım. <clears throat> O yüzden işte bırakıyorum. Şimdi gelecek başka yerler bulmamız lazım bizim. Bu arada bu hala değişmemiş. Muhtemelen bitene kadar duruyor. <gasps> Tamam. Petimizi de aldık. Artık bunun bitmesi lazım. Bitmiyor. Muhtemelen admin götürmedi. Bende bu yok ki. İyi de benim premium yok benim. O nasıl bende var? Bir dakika. Mümkün değil bende olması. Yok işte. Bir dakika, o nasıl? Ay çok şaşkınım şu anda. O nasıl oluyor? Bunda mı? Nerede? Bu da bende yoktu aslında. Bu nasıl geldi? Onu bile bilmiyorum. Başımıza takılan bir şey. Bir tek burada olma şansı var. Burada da yok zaten. Bug'a girdi muhtemelen PKX'de. Yok işte. Neyse arkadaşlar, muhtemelen bug'a girdi. <coughs> Kusura bakmayın. Bu arada şunlardan da koyalım. Bir tane bunu koyacağım. Bu arada bunları aç diyorsunuz. Genelde takipçilerim bunları aç diyor ama şu anda maalesef istesen de açamıyorum. Mesela bakın basıyorum diyor. Çünkü en fazla 380 petim olabilirken benim 413 petim var ve birazcık pet takası yapıp fazla petlerimi vermem lazım ya da yuva almam lazım. O şekilde. Şimdi evin içine bakalım bu arada yeni gelen. <clears throat> 214 liraymış. Bence alınmaz ama sizin fikrinizi bilmiyorum arkadaşlar. Ama bayağı iyiymiş. Ama bence bu para verilmez diye düşünüyorum. 240. Ben bunu alabilirim. Vazgeçtim ya, bir garipmiş. Yeni başka ev gelmiş mi? Bu zaten vardı. Bir dakika, bu nasıl, tekrar bakayım şöyle. Bayağı iyi ama almıyorum.
Bu bayağı karışık bir ev. Bu çok pahalı. Bence. Yani bu 240 elmas alınabilir mi? Alınabilir fakat çok isteyen birisi bence almalı. Ve yeni dans gelmiş mi ona bakayım. Bunları almadım ben bilerek, elmaslı diye canım istememişti. Harcamayı sevmiyorum çünkü. Ama yeni şeyler gelince mutlu oluyorum yani, güzel oluyor. Bundan bir şey zaten gelmemiş. Tamam. O zaman şöyle gezelim bakalım. Böyle o gayet iyi. Hastane hala duruyor. İnanmıyorum. Bu üstü var mıydı arkadaşlar? Aa, yeni gelmiş. Ya da ben görmedim. Helikopter. İyi madem helikopter yerine geldik. Çok güzel. Bence gayet iyi. <clears throat> Bu arada helikoptere binmişken şöyle etrafı bir gezelim. Şurası değişmemiş sanırım. Gelirken ki şuraya admin piyano çalmak için şeyler koymuş. <gasps> Monster Lab gelmiş. Hemen onu da inceleyelim arkadaşlar. Bu şekilde geldik. Bakalım bunun nasıl bir şey yapmış admin. Hemen öğrenelim. Gördüğünüz gibi başlığı böyle garip. Muhtemelen bunlar bizi kovalıyor. Evet, geldik arkadaşlar. <clears throat> Yine Minecraft gibi garip yerleri var, yeşil. İnşallah bu video işinize yaramıştır bu arada. Oha, 200'lerde başlıyor. Çok mu uzun anlamadım. Admin neden bu kadar korkunç? Wednesday. Arkadaşlar burada muhtemelen yeni Wednesday gelecek. Çünkü spoiler de böyle göstermiyordu. Sanmıyorum yani. Neden elçik? Admin yanlış yere koymuşsun, orada duvar yok. Kusura bakmayın, evet devam edelim. Burası da bu şekilde gördüğünüz gibi. Ben bir tane şey bulmak istiyorum hemen size göstermek için. Neden içine girip çıkıyorduk daha demin? Bu mu bizi kovalıyor? Yok.
Bunu mu alacağız? Anlamadım ben. Neyse almayacağız sanırım. Devam edelim. Hayır. Yakalanma. <laughs> Ay çok korktum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar böyle <clears throat> bizi yakalıyorlar. Şu yukarıdaki şeyleri nasıl alıyorsun onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama ben çıkacağım. Size göstermiş oldum oyunu da. Bu arada bana ödül olarak ne verecek bakalım. Ödül verecek mi yoksa vermeyecek mi? Tam da olmadı. O zaman şimdi robota gidelim. Oyun robotuna yani. Ve girelim. Gördüğünüz gibi X'te Rocker var mıydı bilmiyorum ama Crazy Run burada değil. Bu zaten her zaman orada. Bu şekilde burası da değişmiş arkadaşlar. Şimdi size diğer şeyleri varsa göstermeye gideceğim. Çıktık arkadaşlar. Bu arada robot da değişmiş fark ettiyseniz. Yanında kalpler var. Bence çok tatlı. Bu arada Maxine gelmiş. Bakalım bize ne haberi veriyor. Hey de robotun yeni bir makinesi varmış. Duydun mu? Aa, ne makinesi? Artık orada oynarken biriktirdiğim tüm biletleri kullanabilirim. Ve harika ödüller kazanabilirim. Şimdi robotun bir bölümü derken hangi bölümden bahsettiğini anlamadım. O yüzden çok bakmayacağım. Bu arada bunlar da buradalar. Ama bence iki tane değil daha fazla olmalıydı. Psst, arkadaşlar yorumlara yazın. Siz bu kız modelini sevdiniz mi yoksa sevmediniz mi? Bence çok tatlı ve güzel. Ben bunu muhtemelen alırım. Ya da almak istemezsem de kutudan çıkmasını beklerim arkadaşlar. Hiç çıkmazsa artık belki alabilirim. Çünkü gayet tatlı ve şirin duruyor. Bu arada arkadaşlar şöyle basketbol posaları gelmiş. Buraya bunlardan gelmiş. Böyle oyunlar gelmiş arkadaşlar. Başka bir şey gelmiş mi bakıyorum. Bu aynı oyun hala duruyor. Bu da dondurmacı. Ya da alışveriş için. Burada bir şey var arkadaşlar. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama sanırım bize içecek veriyor. Evet, ben bunları toplayayım. Her çeşitlisinden veriyor sanırım. Ben şöyle katayım.
Neyse, ben zaten sonradan bir sürü yaptım. Yeterli bence. Şimdi <clears throat> arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse, biliyorum 10 like çok az ama yani ben de yapmak istiyorum şimdi söyleyeceğim şeyi. 10 like gelirse arkadaşlar hesap çekilişi yapacağım ama bu hesap da çok güzel olacak. Like atıp abone olursanız çok sevinirim ballarım. Kreatör olmak istiyorum. Zaten herkes ister. Ama inşallah abone olup like atarsınız inşallah. Çok mutlu oluyorum. Yani benden abone olmamı isteyen bir sürü şey var. Yani genelde videolarda abone olun falan yazıyorlar ya. Ondan bahsediyorum. Ben abone oluyorum çünkü onları mutlu etmeye çalışıyorum. Eğer siz de beni mutlu etmek isterseniz abone olup like atabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ama abone olup like atmak içinizden gelmiyorsa yine de teşekkürler ballarım. Gördüğünüz gibi sizlere bu şekilde gezdirdim. Başka bir şey kalmadı sanırım. Hemen şöyle bakıyoruz. Bu ne? Arkadaşlar şöyle bir şey daha eklemiş admin. Karşıda gördüğünüz yani dinozor mudur? Dinozor diyorum ya. İyice kafa gitti. Zombi mi? He, zombi. <clears throat> Zombi koymuş. Çok büyük. Admin ne yaptıysa. Bu arada hemen deniz yerini de göstereyim sizlere. Şurada nedense soru işaretli bir kutu var ama neyse. Bu arada bundan hediye falan veriyor sanırım. Baksanıza yanında hediye işareti falan var. Olsun şöyle. Arkadaşlar adminin yeri değişmiş. Bakın. Nimda da öyle. Bakalım ne haberi veriyorlar. Selam PKXD vatandaşı, nasılsın? İyiyim, teşekkürler admin. Şükür. Havada bir tuhaflık var, fark ettin mi? Öyle mi? Sanki video oyunlarının dünyası bizimkisiyle birleşmiş. Hatta balıkları bile bunun farkında. Balıklar mı? Balıklara ne olmuş? Bir dakika bakacağım dedim. Linkini de dinleyelim. Nasıl yani? Kare balık da ne demek? Kare balık gelmiş. Ya. Dedikoducu kız voksel balık yakaladığını söyledi. Bu inanılmaz, gözümle görmeden hayatta inanmam. Gözümle görmeden. Arkadaşlar balıkların kare olduğunu söylüyor. O zaman hemen gidip bakalım. Burada balıklar yüzüyordu. Ana şey buldum. Aa, robot var. Ve kutu buldum. O kutuyu almam lazım. Bir dakika. Ve aldım kutuyu. 1000 lira çıktı. İyi.
<coughs> Diğer kutular nerede şu anda bilmiyorum. Ama balık dediği sanırım tutma. İnanmıyorum. Baksanıza balık. Kare olmuş. Bu arada ben burada kaldım, <laughs> çıkamıyorum. Arkadaşlar geçerken birisi bana sanırım hediye veriyor. Bunu verdi. Oyuna çıkıp geri girmek zorunda kalmış. Arkadaşlar bunları da hediye veriyor sanırım. Gerçekten veriyor. Ya çok teşekkürler Justra SYT. Verdi arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar hala hediye veriyor. Yerim seni. Bakayım. Justro SYT. Çok teşekkürler balım. Ve gördüğünüz gibi verdi. Çok teşekkürler balım. Şöyle. Şimdi kanalın adını söyleyeyim. Bekle ben de göstereceğim. Burada ona kanalımı falan söylüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım başka yeni şeyler getirmiş mi admin, hemen gezelim. Arkadaşlar evet güncellememiz bu şekildeydi. Konuşmayı unuttum. Siz eğer güncellemeyi sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Güncellemeyi sevdiyseniz yorumlara kalp atın arkadaşlar. Sevmediyseniz ise ne yapın? Parti işareti atın. Yani konfeti işareti, evet. <clears throat> İsterseniz tabi. Like atıp abone olursanız dediğim gibi çok sevinirim. Bugünkü videomuzu da sonlandırmak istiyorum. Zaten size bir sürü şey gösterdim. Çoğunlukla bir şey kalmadı diye düşünüyorum ama eğer kaldıysa özür dilerim. Girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ballikslerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.